Her şeyin en kolayı ve en iyisi bizim olmayacak arkadaşlar. Nedense hep en tepeye çıkmaya çalışıyoruz ama hiç tırmanmadan çıkmaya çalışıyoruz. Yeni bir ülkeye geliyorsun, dilin yok, sistemi bilmiyorsun, düzeni bilmiyorsun ama nedense o ülkenin en iyi şartlarından yararlanmak istiyorsun. Kimse sana hakkını yedirt demiyor, kimse kendini ezdir de demiyor ama sana bir iş teklifi geldiği zaman, daha Almanya'daki işveren seni tanımadan sana ortalama maaşı verdiği zaman sen bu maaşı beğenmemezlik etmemen lazım. Zaten eğer senin iş sözleşmendeki maaş ortalama maaşın altındaysa devlet sana vize vermez. Bu konuda devlet de seni destekliyor. Ben şef aşçıyım, ben tecrübeli bir tır şoförüyüm, ben bu maaşa çalışmam. Yeni bir ülkede başlangıç yapmak istiyorsan o başlangıç şartlarına razı olman gerekiyor. Sana kimse kölelik yap kardeşim kendini ezdir demiyor ama Almanya'ya göç etmek istiyorsun. Sıfırdan başlıyorsun. Dilin yok, hiçbir şeyin yok. Stratejik davranmak zorundasın. Her zaman zirveyi hedeflemek normal ama başlangıçtan başlamak da normal. Bir sonraki adımını hedeflemek zorundasın. Daha Türkiye'de Almanya'ya gelmeden zirveyi hedefliyorsan bu işte bir yanlışlık var. Almanya'da gelsen, dünyanın neresine gidersen de git, yine de sen mutlu olamayacaksın. Hepimiz daha iyi bir hayat yaşamak istiyoruz. Ben de daha iyi bir hayat yaşamak istiyorum ama bunun yolu belli, yordamı belli. Acele ediyorsunuz arkadaşlar. Daha merdivenin ilk basamağındayken zirveye çıkmak istiyorsunuz. Yeni bir ülke, yeni bir hayat sana ilk günden her şeyi vermez. Ama emek gösterirsen, adım adım gidersen, stratejik davranırsan seni bir iki sene sonra kimse tutamaz zaten. O açıldı dediğin kapılar aslında sana o zaman açılacak. Eğer sen dersen ki ben neden Almanlar gibi maaş almıyorum, onlar da sana sorar ki Almanya'nın düzenini biliyor musun? Almanya'nın sistemini biliyor musun? Almancayı biliyor musun? Özet olarak eğer yeni bir ülkeye göç etmeyi planlıyorsan orada sıfırdan başlamayı göze alman lazım. Aksi takdirde Almanya'da da dünyanın hiçbir ülkesinde de mutlu olamayacaksın.